Herkese merhaba arkadaşlar, ben de Aslan Videos.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hadi ben oynamaya başlıyorum.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar ben kimi alacağım biliyor musunuz?
Whatever.
Edgar.
I could do this if I wanted to.
Of ya.
Başladık arkadaşlar.
Ay ne oldu?
Oğlum oyun başlıyor.
Bekleyin.
Can't believe I have to do this.
Ay. Yanlışlıkla başka bir şey bastım.
Arkadaş arkadaş diyorum lan, kardeşimle oyun oynuyoruz. Brawl Stars.
Ay.
Ben Edgar aldım, o da Shelly.
Ben çok kötü oynamışım.
Çünkü o daha yeni yükledi arkadaşlar.
O yüklemedim ki, vardı.
Boring.
Lan ne yapayım?
Asya gel yanıma.
Geliyorum.
Şunları kır, şu kutuları.
Ne?
Kutuları kır.
Ne?
Arkadaşlar bu bot gibi oynuyor.
Bekle, geliyorum.
Back on the grind.
Gel buraya gel.
Geliyorum.
Adamları öldüreceğim daha.
Adamlar var.
Öldür o zaman.
Kaçıyorum.
This time zik zik. Kaç oğlum kaç.
Kaçıyorum zaten.
Lan öleceksin.
Kaçıyorum ben. Kaçıyorum ben.
Max geliyor. Aslında ben kaçtım, hadi görüşürüz. Ölürsün. Oğlum şunu ateş et şu tuşla. Şu tuşla adamlara şöyle şöyle ateş et.
Öldüm ki ben.
Asya buna dokun hep dokun. Neyse geleceksin sen benim yanıma şimdi.
Ben öldüm, bay bay.
Back on the grind.
Arkadaşlar çok üzgünüm.
Asya gelecek arkadaşlar, öldü o. Al lan. Oğlum Asya bak, abinden öğren biraz oyunu gel. Ama ben bunlara karşı...
Bakıyorum ben sana.
<laughs>
Öldüm ki.
Aa sen de oldun. Ver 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 ver.
Al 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 al.
Arkadaşlar şu an Asya'dan oynuyorum. Hayır öldüm.
Sen de başladın. Of. Abi sen
YOLO, woo.
sıkıldım ben.
Arkadaşlar kim alsam?
Arkadaşlar ben de alıyorum.
Arkadaşlar oğlum senin karakterin yok ya.
Ya.
Sadece şunları alabilirsin. Switch mi?
Of ya.
Ben Frank alacağım.
Arkadaşlar ben sıkıldım.
Oğlum ayı oldu adam. Kostüm yok onun.
Var ama bir sürü var.
Ama onlar bizde yok işte. Sende yok. Bende Colt'ta bir sürü kostüm var. Oğlum benim her karakterimde kostüm var ama almıyorum.
Of ya.
Bok çünkü. Sonra ben Colt'la oynayacağım. Colt'ta çok güzel bir skill aldım arkadaşlar.
Lan ben sana bak.
Ya gitme, yanımda kal.
Tamam sen öldürmesen de.
Gel gel gel. Bu dev benim evet. Şuradaki Pocodos Gottos öldüreceğim. Ölün lan.
Kaçıyorum ben.
Arkadaşlar ben öldürdüm ikisini. Poco'yla El Primo'yu.
Anne.
Lan nereye gidiyorsun?
Gel kaçıyorum.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum öleceksin şimdi o yeşil alandan.
Kaç.
Ya.
Arkadaşlar Asya biraz bot gibi oynuyor.
Nereye ateş edeyim?
Lan gelsene. Öyle ateş etme. Sen buna dokunarak ateş et. Lan Jackie. Ananı.
O kim?
Oğlum adam var adam, yardım et. Nasıl yardım et, adam var.
Ya ben ölüyorum, sen ne diyorsun?
Adam mı var orada?
Kaçıyorum ben. Nereye
Bak buraya gel buraya.
Tamam. Yaşadım ya.
Oğlum şu adamlar da bir bulunamadı. Aha. Jackie. Nita.
Anne.
Al lan. Al lan. Al.
Gel gidelim kanka.
Koş Asya. Şunu öldürelim. Ağzına.
Ağzına ne?
Yes be, kazandık. Asya sen hiçbir şey yapmıyorsun ki oğlum.
Kazandım.
Aha. Oğlum hiçbir şey çıkmadı ya. Sadece güç puanı verdi. Arkadaşlar kurumu açıyorum ben. Oo arkadaşlar Asya kostüm aldı. Ver alayım o kostüm sana. Asya bu sende de var. Bunu al sen al.
Vay.
Hazır ol.
Hazır.
Arkadaşlar Asya PSG şeyi aldı. Paris Saint Germain. Futbolcu şeyi yani.
Tamam o zaman.
Ben diğer el koltuğu alacağım.
Arkadaşlar oyundan çıkayım mı?
Çıkarsan video bozulur.
Nasıl yani?
Yani videonun amacı kalmaz.
Hı.
Asya şu kutuları kır, kutuları. Ya Asya niye oyundan çıkıyorsun? Tekrar gir, tekrar gir.
Tamam gidiyorum ben.
Hadi seni koruyorum burada bak o kadar.
Anneciğim.
Şimdi kutuları kır.
Tamam kutular nerede? Kutu yok.
Kutuların yanına gel. Şöyle dokun kutuların yanına. Git kutu bul. Adamlara da öyle sık.
Ama ben oynamak istiyorum.
O zaman çık git. Dermişim. Ya şunu yok edelim. Vur şuna, ateş et.
Tamam.
Şuna ateş et. Aa, bak şunu öldür.
Öldürdüm.
Ya şunu öldüreceğiz. Lan bir gel. Öleceğiz zaten şimdi.
Asya bak şuradaki robotun yanına.
Saklan.
Asya sen öldün.
Öldüm.
Ama burada 4 vs 1 dönüyor hoca. Bekle çağıracağım şimdi seni.
Leho, Leho gel Leho.
Şu Penny beni kesiyor. Allah.
Ne olmadı?
Lan ölüyorum Asya, ne yapıyorsun? O benim.
Ama sen niye ölmüyorsun?
Lan kırmızı adamları öldüreceğim. Öldük.
Of ben ölmeyeceğim.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da bu bot gibi oynadın. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.